Geldi mi hepsi? Geldi abi.
Oo! İğrenç. <laughs> İğrenç. Bugün kanalımın en eğlenceli videolarından biriyle karşınızdayım dostlar. Geçtiğimiz günlerde topluluk kısmında bir gönderi yayınlamıştım ve yeni bir seriye başlamak istiyordum. Ve bugün de kanalımın yeni serisiyle karşınızdayım. Ve bugün bu videoda ne yapacağız biliyor musunuz? Foxy Clash isimli gerçekten eğlenceli bir oyun oynayacağız. Ve ben de ilk videomuz için birbirinden tuhaf soslar aldım dostlar. Birisi acı sos, gerçekten acı, limon sosu, teriyaki sos ve soya sosu. Hepsi de kimsenin tek tek başına içmek isteyeceği soslar değil dostlar. Ve bakalım arkadaşım mı kazanacak, ben mi kazanacağım? Arkadaşım Celo, tanıtayım size.
Merhabalar.
Bizim biliyorsunuz ki Win for Victory diye de bir kanalımız var. Dijital Arı ekibinde geliştirdiğimiz bir kanal. O kanalda hep bu tarz... Oraya mı koyayım? Yo.
Buraya getirdim ben.
Yo hayır ama.
<laughs> Niye getirmedin?
<laughs> Senin için getireceğim, tamam.
<laughs>
O kanalda bu tarz oyunların bilgisayar versiyonunda oynuyoruz. Mutlaka oraya da bir gidin. Açıklamalar kısmına ben bırakıyorum. Bugün Foxy Clash oynayacağız. Türk yapımı bir oyun dostlar. App Store'da bulunuyor. Bu oyun benim harbiden dikkatimi çekti. Neden dikkatimi çekti? Çünkü böyle karşılıklı lokal oyunlar oynayabiliyorsunuz. Mesela ödüller sistemi var. Bir kahve sipariş et. Bu ödüllerin hepsini bu arada baştan sona yazabiliyorsunuz kendiniz. Ya da bizim bu programda yapacağımız gibi tamamen fiziksel ceza uygulama yöntemi var.
Hı hı.
Çok fazla uzatmak istemiyorum. Gerçekten çok çeşitli oyunlar var ama ben birazcık da kendi bildiğimizden devam edelim istiyorum. Oyunlar kısmından aşağıdan oyununuzu seçiyorsunuz dostlar. 2 player diyorsunuz ya da botla oynamak istiyorsanız botla oynuyorsunuz.
Hı hı.
Oyuncuların hani mavi kırmızı burada isimlerini de girebilirsiniz. 1 dakika, 2 dakika, 3 dakika nasıl oynamak istiyorsanız seçiyorsunuz. Ben 1 dakika oynayalım. Çünkü birden fazla oyun oynayacağız. Toplamda 4 tane cezamız var. Kaybeden karşısındakinin cezasını belirler.
Belirlesin bakalım.
Hadi bakalım. Mavi benim. Oğlum ama böyle başlatma olur mu?
Bakayım. Aa, hemen başladı. Kaç? Saymaya başladı.
Oğlum kontrol zor lan.
Aynen, tablette biraz kayıyor aynı zamanda.
Keşke parmak eldiveni gibi bir şey taksay.
Aa, kendimi attım.
Oo, 1-0.
Ay.
<laughs> Cezalardan
Abi şimdi tablet kaymasın diye biraz tırnağımla da tutmaya çalışıyorum.
tut abi, sıkıntı yok.
Kolay olsun diye.
Ekran koruyucusu var, çizmezsin. Hadi.
Hadi abi, hadi abi, hadi abi.
Ay.
Ay. Bak şimdi.
Kardeşim bekle.
Zamana oynama. Sahada çapraz atışlar.
Oğlum kendini açacaksın şimdi.
Şaşırt.
<laughs> Amına.
Rakibine hiç beklemediği anda saldıracaksın.
Ama çok kendi tarafında tuttun topu. Ondan oldu. Oha sen bu tarafa geçiyor mu?
Aa, yok, yarıdan itibaren geçmiyor.
Hadi.
Abi şu dönerken hep Ha!
Bak sürekli böyle online oyunlardan sıkıldıysanız yemin ediyorum evde insanların sosyalleşmesi için birebir.
Abi
Böyle eskiden Atari tarzı oyunları sıra sıra oynardık ya evde. Sayılıyor mu?
bir dakika boyunca konuşma diyor. Ceza verdi bize.
Olamaz, video çekiyorsa. <laughs> Tabii buradaki cezaları önceden belirlerseniz değişiyor o zaman.
<laughs> Aynen.
Bir tur daha mı? 1-1.
Gönder.
Bu sefer yeneceğim dayı. Bu sefer oğlum. Ha?
Parmağım kaldı.
Oğlum parmaklar. <laughs> Hadi. Hadi.
Ne oldu? Bir heyecanlandın kale önünde döndüğü için top.
Oğlum yemin ederim acı yiyeceğim diye çok korkuyorum.
Ya yine aynısı oldu abi.
Aa! <laughs>
Gene aynısı oldu ya. Sağ elimle oynayacağım bu sefer.
Oğlum topu tutmaya çalışıyorum.
Gönder. Gönder, zamanı oynama, gönder.
<laughs>
Ya benimki niye kalıyor burada?
Aa girdi ama o. Oğlum girmişti o. Oo! <laughs> İkiyi salladım.
Abi yine mobbing, yine mobbing.
<laughs>
Sektörel abi. <laughs> Hatırlıyorsun bu cümleleri.
Oğlum Win for Victory'da beni o kadar çok ağlattınız ki. Kaybetti, yendiğim oyun yok. Ah. Ama 2-1 sıkıntı yok.
Abi sırf onu...
Parmağım kaymadı biliyor musun? Ondan oldu.
Bak benimki de oldu, takıldı. Bak. Bak.
Ananı ya. Of.
Abi istesek yapamayız bak şu an.
O.
10 saniye, 9 saniye. Abi gene berabere bitmesin.
Hadi. Hadi. O. Amına oğlum.
3.
<laughs>
Oo!
Oğlum ama parmağım çarptı ya.
Kazandım abi.
Ya.
Kardeşim.
Ne içireceksin?
Ne içmek istiyorsun? Ben sana bırakıyorum.
Bak.
Ne içmek istiyorsun?
Bak şöyle bir getireyim. Burada bir tane teriyaki sosumuz var.
Teriyaki sos.
Tadı sadeyken çok iğrenç. Burada soya sosu var.
Soya sos.
Aşırı tuzlu bir sos. Burada da aşırı ekşi bir limon suyu var dostlar.
Şurada da güzel bir acımız var.
Burada da harbiden çok acı var. Yani bunlara hani biz videonun başında zaten göstermişimdir ama hani bunlar gerçekten şişesinde olan ürünler yani. Yalan dolan yok. Hangisi?
Bittiği zaman takviye yapacağız. O yüzden hani eleme imkanımız yok değil mi şu an?
Yok hayır. Biri bittiği zaman bitecek. Yani o yüzden ona göre seçim yapmam.
Ha tamam, acı o zaman al direkt net.
Ya nasıl ya? Ya kanka bu çok acı ama ya.
<laughs> Abi diğerlerini kaldırabilirim ama acı biliyorsunuz.
Abi yemin ediyorum çok acı.
Acı eşiğim çok düşük benim.
Bir de çok doldurduk sanki bunu ya. Abi gömüyorum.
Abi gönder. Gönder.
Gömüyorum. Çok, çok, çok kötü kokuyor.
Ah, ah. Ah, ah, ah. Geldi mi hepsi? Geldi abi.
Oo!
Güzel acı. Güzel acı. Güzel acı abi. Şöyle biraz öne aldık.
Oğlum çok acı.
Biliyorum, o yüzden içmek istemedim.
Oğlum yemin ediyorum çok acı lan. Yaktın beni Foxy Clash. Snake.
Snake? Nasıl olacak Snake?
Yılan büyüteceğiz.
2 oyuncu, 1 dakika Snake oynuyoruz.
Başlatıyorum. Of. En çok alan kazanır. En çok...
Ben mi aldım şimdi? Sarı bende bir tane.
Ben hangisiyim? Ben maviyim oğlum.
Ha dur.
Ben maviyim.
Sarı yem, dur dur. Aa! Oğlum alamıyorum. Aa, aldım tamam.
Ben aldım.
Çok güzel. Kırmızı bende. Kırmızı değil miyim ben?
Evet, en çok şeyi toplayan alır.
Aldım onu da. Aa oradan geçebiliyorsun. Duvardan geçebiliyorsun. Birbirini yiyemiyorsun.
Şu an 3-2. Bu oyun da zevkliymiş ha.
Hadi abi bu bende. Aa nasıl alamadım? Aa, aa.
Aldım. Çok güzel. Şu yukarıdan gidebiliyor muyum?
Oğlum çok uzağa at. Ah! Lan basmadı.
Abi bunu da aldım.
Ya.
Geliyor. Bir ceza daha geliyor sana Serdar.
Oğlum çok kötüyüm şu an.
Aa kaçtı. 4-4.
Oğlum çok kötüyüm şu an.
5-4.
Ah! Canım çok yanıyor.
Yine berabere bitti.
Beraber. Oh. Şu an var ya, yemin ediyorum nasıl terlediğimi umarım görüyorsunuzdur. Ve sürekli tükrük üretiyor. Oh.
Sen var ya böyle nefesini verdikçe gözüm yanıyor benim bir yandan da.
Oh. Ben neyim? Ne olduğumu unuttum acıdan.
Şu bir. 1-1.
Ya alırdı onu. Ya almayayım ya, hakkımı yedin.
Aa. Dur. Abi kafası o kadar şey ki.
Hadi.
Aa, geriye de gidebiliyor. Fark ettin mi?
Evet. Demin keşfetmiştim ben onu.
Abi şimdi sen onu yiyeceksin. Yine uzağa verdi ya.
Evet şu an.
Alınca aşağı verir mi? Verdi. Gel abi.
Hadi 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 hadi.
Ya nasıl olabilir?
Şu an var ya, o acının şeyiyle tamamen fokus attım. Tamamen fokus attım. Şu an var ya, yenmenin imkanı yok.
Aa.
Oğlum.
Tamam. Abi gel.
Aa! <laughs>
Abi neyse en azından acıyı eledik bu böylelikle.
Acıyı iyi keledin. Var ya, karnım da açtı yemin ediyorum var ya.
Abi bundan sonrası komaz ya.
Nasılım?
Seç abi hadi hangisi?
Kanka burada
Teriyaki, soya, limon suyu.
en iğrenç teriyaki bence.
Ver. Ay görüyor musunuz?
Teriyaki harbiden iğrenç. Ya yemek de güzel olabiliyor da.
Böyle pekmez kıvamı var. Abi sen buna çok doldurdun ya.
Biraz fazla oldu evet. Ama acı yemin ediyorum. Of.
3, 2, 1.
İğrenç. <laughs> Abi kaldı iki ceza. Yemin ediyorum çok iğrenç.
Şu an böyle gidişini hissediyorum böyle. Acı kadar kötü değil ama.
Kanka kötü değildir benim hala yemin ediyorum karnım ağrıyor şu an.
Aynen. Acı kadar kötü değil ama gerçekten tat kaçıran bir şey.
Kalbim sıkıştı lan. Abi şimdi obje bulma.
Gönder abi. Ne oynuyoruz?
Birazcık daha böyle zekamızı çalıştırdığımız bir oyun oynayalım bence.
Biraz daha dikkat gerektiriyor. Gel başlat. Ne? At.
At. Oğlum.
Bak şurada yazıyor. Buraya fokus at. Helikopter.
Helikopter. Helikopter ya.
Bendeymiş. Bendeymiş. Bir ceza daha mı geliyor sana?
Köpek.
Köpek. Gel.
Oğlum senin tarafındaydı ama ya.
Ne?
Rusya.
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 Barış abi. <laughs>
<laughs> Lahana.
Lahana. Ne oldu? Motosiklet.
Motosiklet.
Oo!
Oğlum Sorry.
<laughs>
Kanka sorry.
Öğretmen.
Hemşire, öğretmen, öğretmen, öğretmen.
1+1.
Öğretmen ya 6-1.
<laughs> Ekran düşmanı yalnız bu oyun.
Gül, gül.
O değil şu.
O
Şu, şu. Oha parmağım.
kanka çok sorry.
Ortayı alacağım dur.
Kanka çok özür dilerim.
<laughs> Bu gazi oldu.
Kanka çok özür dilerim.
Süzgeç. Süzgeç dur. Elini çek, görmüyorum şurada.
Ya. Yemin ediyorum bu çok oyun aşırı eğlenceli.
Jüpiter. Abi Jüpiter hangisiydi? O Satürn değil mi?
Bu. Abi bu işte.
Şu.
Hangisiydi?
Rastgele çektim bilmiyorum.
<laughs> Karides.
<laughs> Karides şu kalamar bu. Bir dakika. Karides.
Karides bu, karides bu.
Ha.
8-3 abi ya, ben bunu nasıl?
Ama 33 34 saniye daha yarısı İspanya.
İspanya.
Burada.
Coğrafya bilgisi olan kazandı.
Polis aldım.
Polis.
Çivi.
Çivi.
Göremedim.
<laughs>
Çoklu yapmışlar. Tekli bakmıştım ben.
Mühendis.
Mühendis burada.
Oğlum nasıldı ya?
Abi projeyi açmışlar bakıyorlar.
Biber, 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 biber. Hı.
Abi saldım ya.
Avans mı veriyorsun oğlum? Oğlum salmasın.
Saldım ya. 15 saniye var. Bakalım yapabileceğim.
Bisiklet.
Bisiklet. Nerede lan bisiklet?
Oğlum bisiklet yok.
Bisiklet. Aa.
Bekle, bekle.
Ekranı sallayınca hareket ediyor mu bunlar? Daha fazla.
Bilmiyorum dur.
Çünkü çarpıştırınca şey oluyor ya.
Yok etmiyorum.
Eldiven abi ortada almak istersen.
Ya oğlum.
<laughs> Aa, son 2 saniye.
Kaç saniye kaldı? Ne var? Çanta.
Çanta. <laughs> Kardeşim. Sen seç ya. Limon suyu mu, soya sosu mu?
Kanka ben limonu seçerim şu an.
Tamam soya sosu o zaman. <laughs>
<laughs> Oğlum ya. Yemin ediyorum Foxy Clash. Bu çok tuzlu ya. Bak sushi de seviyorum.
Tamam al. Hadi al.
Bandırıyorsun da. Emin misin?
Evet eminim.
Bak emin misin?
Eminim. Hadi acının üstüne.
Arkadaş limonu verdi. Yapacak bir şey yok. Babalık gösterdi. Çok sağ ol kardeşim.
<laughs> Rica ederim kardeşim, ne demek.
Eyvallah. Eyvallah. Gömüyorum.
Gönder. Oh.
Oh. Çok ekşi. Harbiden çok ekşi.
Abi normalde bir şeyin yanında güzel oluyor da böyle sek şeklinde gerçekten mide bulandırıcı ya.
Oh. Foxy Clash'i siz de indirmek isterseniz açıklamalar kısmına linkini bırakıyorum dostlar ama şimdilik sadece App Store'da var. Google Play Store'da yok. Bilginiz olsun. Bu tarz lokal oyunları seviyorsanız 10 numara. Yemin ediyorum ev içi iletişimi kuvvetlendirir.
Abi ben...
Yarış oyunu seçeyim bu sefer.
Seç bakalım.
Cars, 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 Cars.
Şu olabilir mi?
Cars.
Yoksa başka var mı?
Bu. En çok yıldızı toplayan oyuncu kazanırmış. Mavi benim yine.
Tamam. Kırmızı benim.
Aa.
Ne? Nasıl?
Ha, basıyorsun. Basacaksın abi, ölmeyeceksin.
Ha, sağ sol yapıyorsun sadece.
Aynen. Sadece sağ sol yapıyorsun. Bir yerden sonra her şey çok hızlı olduğu için
Space Jam sadece. Aa, nasıl ya?
sen ölüyorsun <laughs> oğlum.
Nasıl? 26 mı senin şu an?
Evet.
Nasıl o kadar çok puanın var?
Hiç ölmedim. Aa, yıldız silme var. Aa, yıldız silme var. Sakın yıldız silmeye basma. Yıldızını siliyor bak.
Nerede sayıyor bu? 1, 2.
Abi sana kaç kaç yazıyor? Maviye fazla yazıyor abi.
Saçmalama. Oğlum 24'e geldin. Nasıl fazla yazıyor? Düzgün oynamadığın için.
Ha şey yapınca oluyor herhalde o zaman, dur. Yandığın zaman ekstra puan veriyor olabilir mi sana? Karşı tarafa.
Hayır, yandı. Ha, bilmiyorum, öyle bir sistem var. İşte o açıklamaları okursanız dostlar bunları öğrenirsiniz. Ama şu karı falan toplayınca
Basamadım. Niye? Hareket etmedi.
kanka çok dikkat gerektiren bir oyuna. Yıldız silmeleri alma ama ya da dikkat et. Ben bayağı bir yıldız silme topladım yanlışlıkla. Karı alacağım.
Çok iyi gittim. Çok iyi. Mükemmel gidiyorum şu an.
Oy oy oy. Kardeşim zaten bir tane kaldı.
Abi keşke limon suyunu ben alsaydım ya.
Zaten bir tane kaldı. Aaaa! İğrenç. <laughs> İğrenç. Bitirdi. Dostlar bak. Hepsinin içi evet çok tuzlu.
Çok tuzlu.
Hepsinin içi bildiğiniz gibi bitti. Hemen şişelerini göstereyim. Teriyaki sos, limon suyu, soya sosu ve acı sos.
Ver abi.
Yani hepsi burada. Hepsi gerçek. Gerçekten doldurduk yani. Fake bir şey yok agalar. Bu serinin ilk videosuna sponsor olduğu için Foxy Clash'e çok teşekkür ederim dostlar. Buna benzer videoların devamı gelecek. Farklı oyunlarla, farklı konseptlerle, para ödüllü, cezalı gerçekten bu tarz videoları arttırmak istiyorum. Hoşunuza gittiyse ve devam etmesini istiyorsanız beğen butonuna basmanız benim için çok önemli. Ve aynen yorumlara da yazın yani.
Yorumlara da yazsınlar.
Ve Win for Victory'yi takip etmeyi unutmayın. Aynı zamanda aklıma gelmişken onu da söyleyeyim. Bizim teknoloji kanalımızda var dostlar. Beetekno. Onu da açıklamalar kısmına bırakıyorum. Katılmak isterseniz orada da içerikler üretiyoruz. Bilginiz olsun. Arkadaşlarınızla, ailenizle beraber vakit geçireceğiniz gerçekten güzel bir oyun. Challenge sistemini seviyorsanız 10 numara bir şey yapmışlar.
Hı hı.
Umarım en yakın zamanda tüm uygulama marketlerine gelir. Eyvallah. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.